Buradan gelelim market fiyatlarına ve pahalılığa. Adam soruyor, fiyat artışlarına reis neden müdahale etmiyor? İşin aslı, bunlar bilerek milletin sabrının sınırlarını zorluyor. Recep Tayyip Erdoğan her şeyin farkında. Lakin şuraya dikkat edin. Onların planlarına göre reis bunlara büyük cezalar verecek, marketlere kapatma cezası verecek, böylece plan devreye girecekti. Bunlar stokladıkları malları piyasaya sürmeyecek, piyasada mal olmadığı için fiyatlar bunu da bahane edecek ve hatta kara borsaya düşecek. İnsanlara kıtlık geliyor diyerek korku pompalanacak ve Arjantin'deki gibi marketler yağmalanacak. Bütün dünya canlı yayınlarda Türkiye'deki bu durumu izletecek. Türk lirası bir anda yüzde dört yüz değer kaybedecek. Döviz kurları bu oranda artacak. Bu durumu bahane eden bankalar faizleri yüzde binlere çıkartacak. Bankalar işlemleri durduracak. Ülkede çeteler sokaklara inecek. Hırsızlık, tehdit, şantaj ile zengin ailelerin çocukları kaçırılıp para istenecek. Sonra Kılıçdaroğlu'nun Avrupa'da yaptığı açıklama gibi Türkiye'de can ve mal güvenliği yok denilerek yabancı yatırımcılar Türkiye'den çekildiklerini ilan edecekler. Belki de ikinci on iki Eylül ve iç savaş planlarıydı. İnanın birileri bunlara bu cesareti ve gereken maddi desteği sağlayacaktı. Reis bunu gördü ve devlet şu anda kendi tedarik zincirini oluşturuyor. Türkiye, Afrika'daki ektirdiği arazilerde biçimlere başladı. Yakında onların depolanması başlıyor. Türkiye'de şu anda dev soğuk hava depoları yapılmakta. O depolar dolacak ve dağıtım zincirleri oluşturulduktan sonra herkes yaptığının hesabını verecek. İnanın onların çok büyük planı var ama bunu da gören reisin de bir planı var. Onun da üzerinde Allah'ın bir planı var. Hiç kimse Recep Tayyip Erdoğan'ı hafife almasın. Hesap günü yaklaşıyor.